Türk mutfağı A B D'de gastronomi alanındaki öncü üniversitelerden olan Las Vegas Üniversitesi'nde müfredata girdi. Öğrenciler artık zengin Türk mutfağını da tanıyacak.
Türk mutfağı A B D'de ders oluyor. Türk mutfağının Amerika Birleşik Devletleri'nde daha fazla yer alması için Ege İhracatçı Birlikleri ile İzmir Ekonomi Üniversitesi işbirliği yaptı. Amerika'daki gastronomi alanındaki öncü üniversitelerden Las Vegas Üniversitesi'nin Turizm ve Otelcilik Okulu'nda Türk mutfağı artık ders olarak okutulacak. Proje kapsamında dört yıllık bir tanıtım stratejisi oluşturuldu.
Bu stratejinin ana unsurları şöyle. bir. Yerli profesyonellerin ve tüketicilerin gönüllerini kazanıp Türk gıda ürünlerinin marka elçisi konumuna getirmek. İkincisi de etkili, yönetebilir bir pazar üssü olan Las Vegas'tan başlayıp sonrasında Güneybatı ve Kaliforniya bölgesine, en sonunda da tüm ülke geneline yayılmak olmak, yayılmış olmak belirtilebilir.
Las Vegas Üniversitesi ile beş yıl sürecek bir işbirliği yapıldı. Projeyle amaç öğrencilerin Türk mutfağını tanıyarak meslek hayatına başlamalarını, bu sayede hazır yiyecek ve gıda sektöründe daha büyük bir şekilde yer almalarını sağlamak.